Daire Başkanı yayınımıza bağlanmıştı. on bir öğrenci, bir bakıcı, on iki kişi hayatını kaybetti demişti. Ee, sizin aktardığınız sayı daha yüksek maalesef.
Umarım, umarım, umarım sayı az olur. Umarım sayı az olur ama tabii biliyorsunuz o yangın ortamı ve adli tıpa da sevk ediyorlar.
Hı hı.
Ee, inşallah e, yani sayı artmaz ama e, aldığımız bilgilerde durum tamamen açıklığa kavuşuncaya kadar bazı çelişkiler olabilir.
Hı hı.
Ben e, Vali Bey'den bu bilgiyi aldım ama ilk başta da biliyorsunuz yaralı olarak düşünülüyordu.
Evet.
Daha sonra bu kardeşlerimizin hayatlarını kaybettiği e, ortaya çıktı. E, resmi açıklamayı yaparlar. Benim ilk aldığım bilgiler bu şekildeydi. Yani ilk anda e, hayatını kaybeden kaç kardeşimiz var onu öğrenmek istedim. O şekilde bir bilgi verildi. Bir de neyden tahmin ediyorsun? Nasıl bir yer e, bu yurt e, şeklinde? İşte elektrikten kaynaklanan bir şey olduğunu değerlendiriyoruz diye söylediler. E, tam bir rakamı onlar ifade ederler ama tabii e, sayı önemli değil. Yani hayatını kaybeden kardeşlerimiz var. Umarız e, sayı artmaz. E, çok acı bir şey tabii. Çocuklar var anlaşıldığı kadarıyla. E, Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun.